Sinan Bey?
Böyle saçmalık olmaz.
Efendim, anlayamadım.
Geri dön.
Efendim?
Hemen o ajansa geri dön.
Ay sıradan bir karışıklığı ne kadar büyütüyorsun. Adamı gördün işte, işi çıktı gitti, toplantı iptal. Bir şey kaçırmadın yani, merak etme.
Sen kimi kandırıyorsun? Bana da Zeynep'e de farklı saat verdin. Bizi atlattın. Gizli gizli burada toplantı yapıyorsun. Ve o gizemli toplantından sponsor dediğin adam burnundan soluyarak çıkıyor. Bak gerçekten artık sormaya korkuyorum. Ama sen yine ne çeviriyorsun?
Tüm bu komplo teorilerin, bu paranoyan gerçekten çok yorucusun Doruk'cum. Sana hayatta başarılar diliyorum.
Sizi duydum. Melek'le birbirinizi yiyordunuz ve konu o adamdı.
Ne anladın bilmiyorum ama bizim Melek'le birbirimizi yememiz için bir adama mı ihtiyacımız var? Ve Doruk'cum, bence bu enerjini birazcık ajansa sakla. Çünkü batıyoruz ya, o açıdan söylüyorum.
Bana doğruyu söyle Sitare.
Batıyoruz Doruk'cum, batıyoruz.
Sen yine bir şeyler çeviriyorsun ama dur bakalım. Yakında anlarız.
Güven sen şantiyeye dön, benden haber bekle.
Emredersiniz.
Nerede bu anahtar ya? Nerede bu anahtar?
Oo, Melek Hanım buyurun buyurun.
Senin ne işin var burada? Kim çağırdı seni?
Aman efendim benim işim bu zaten ya. Malum ortalıkta biraz karışık.
Bana bak, senin işin evde olmak. Senin işin araba kullanmak değil bu ara. Anladın mı? Evde ne oluyor bitiyor bana haber vereceksin.
Ya Melek Hanım devamlı evde durursam dikkat çekerim, o da olmaz.
Ya dikkat çekmeyeceksin. En iyi bildiğin şey yalan söylemek. Bunu da başaracaksın. Bana bak. Evde o uyuz karın kızımı nasıl fiştekliyor her şeyden haberim olacak. Anladın mı? Şimdi beni eve bırakıyorsun, doğruca eve gidiyorsun.
Allah buradasın ya.
Buradasın ya.
Geldim baba, yanındayım.
Çok mutluyum ya. İyi ki geldin. Deden, babam çok üzüldü mü ya? Şimdi çok üzülmüştür değil mi? Şimdi sen buradasın, ben buradayım, o orada. Çok kızdı mı sen buraya gelirken? Hani diyor ya böyle çok kızınca üstüme bastır bastır da geçti, bas geçti.
Yok baba yok, vallahi demedi.
Bastonu vurmadı mı yere? Tamam, çok sevindim o zaman. Anam, Türkan çok kızdı mı? Çitiledi mi? Eyvah, Türkan çok, çok sana bir şey dedi mi?
Yok babacığım, merak etme, sen şimdi evdekileri boş ver de.
Hı.
Ben sana bir şey soracağım.
Tamam.
Sen burada mutlu musun? İyi misin?
Hı. Hı. Ben... Hı. Evet ben... Yani çok özledim ben. Çok özledim seni bir kere burada çok... Sonra babamı ben şu anda çok özledim. Sonra bak çok İpek'i özledim. Oy, Musti'mi çok özledim. İpek'imi, Nimet'i özlemedim. Fatma teyzeyi de Fevzi'yi de özlemedim. Balıklarım, Kadir abi ne yapıyor ya? Sokak köpeklerim peki?
Ama ben sana başka bir şey sordum. Burada iyi misin dedim. Mutlu musun?
Hı. Evet ben burada çok mutluyum. Annen bana çok güzel bakıyor. Koltuklar çok rahat. Sonra hep sıcak su da var. Sen de geldin buraya. Dünyalar benim oldu. Ne mutlu bayramlara. Yemekler çok güzel. Ama çiğ balık çok kötü. O yüzden ben mutluyum. Sen geldin daha da mutlu oldum. Tamam mı? Baksana kim arıyor?
Tamam.
Babam arıyordur, aç. Açsana.
Babacığım tamam, açacağım, açacağım ama... Bak şimdi. Ama eğer seni mutsuz görürsem...
Aha.
buradan seni almadan gitmem. Bunu bil, tamam mı?
Hadi deden arıyordur. Bir konuşayım, merhaba diyeyim ona. Bir ellerinden öpeyim. Açmazsan kapatır şimdi.
Doruk.
Ben babanla konuşmak istemiştim de.
Toplantı. Baba sen bize çay demlesene.
Tamam, tamam. Tamam. Niye tavşan kan diyorlar?
Ben toplantıyı unuttum değil mi Doruk?
Toplantı yok, rahat ol.
Sen iyi misin? Sesin bir tuhaf geliyor.
Zeynep, ben son konuştuklarımızdan sonra senden bir şey saklamak istemiyorum.
Bir şey mi oldu?
Bilmiyorum yani. İnan ne olduğunu bilmiyorum. Belki gerçekten artık paranoya yapıyorum yani, bilmiyorum. Ama burada bir şeyler oluyor.
Ya boş ver Doruk. Gerçekten artık ajans da oradakiler de beni hiç ilgilendirmiyor. Umurumda değil.
Hayır öyle değil. Seninle ilgili şeyler. Sitare ile Melek bir şeyler çeviriyor. Ve ne gariptir ki bugün toplantımız olan şu Sinan denen adam da bu işin içinde.
Doruk, bu sefer ben de bir şeyler çeviriyorum.
Hayırdır Melek Hanım? Tansiyon, ateş basması falan mı? Ha? <laughs>
Önünüze bakın Fevzi Bey. Bana değil, önünüze bakın.
Tabii. Melek Hanım bugün herhalde biraz tersinizden kalktınız. Sitare Hanım'la bir şey mi oldu yoksa yine?
Fevzi!
Ne oluyor Zeynep?
Ben babamın yanına geldim.
Meleğin evinde.
Evet, bavulumu alıp geldim.
Zeynep sen ne yapıyorsun?
Biliyorum. Kulağa çok benlik şeyler gelmiyor ama en yakınlarım... Hatta babam bile benden bir şey saklıyor. Ve o her neyse ben de onu öğrenmeye geldim.
Pınar, bana şu Sinan denen adamı araştırmanı istiyorum. Evi, işi, ailesi artık ne bulabiliyorsan, ne öğrenebiliyorsan her şeyi bilmek istiyorum.
Sen şimdi doğruca eve gidiyorsun. Kızım ne yapıyor bana rapor ediyorsun.
Hay hay efendim.
Allah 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 Allah. Geliyor geliyor Zeynep. Çabuk çabuk sürpriz olması lazım.
Tamam ver, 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 ver.
Sakla. Sen de sakla. Sen de Ya sürpriz olacak diyorum ya.
Baba ne gerek var ki? Ben buradayım zaten. Ne sürpriz olacak ki?
Olsun. En güzel sürprizlerden olsun, tamam mı?
Gerek var mı gerçekten?
Ama gerek olduğu için değil, sürpriz olduğu için ya. Gerçi bütün sürprizler sonra kötü oluyor ama bu olmayacak, ben biliyorum.
Kadir ben geldim. Of! Bunlar niye ortada Allah aşkına? Ben gelene kadar kaldıramadın mı şunları? Şu aşk olsun yani Kadir.
Sürpriz! Ha, bak kim geldi.
Zeynep. Aa, <laughs> ben de yani baba niye kendini yoruyor, sürekli temizlik yapıyor diye ona kızıyordum Zeynep'ciğim. Geldin mi sen? Zeynep, hoş geldin. Baba.
Bu bavuluyla geldi. Hep kalacak yani.
Evet, bavulumu aldım geldim. Bize bir şans vermek için.
Kızım. Hoş geldin. Hoş geldin. O kadar doğru bir zamanda geldin ki.